Merhaba arkadaşlar. Herkesin yapabileceği en kolay yemek menemen. Menemeni de yapamıyorlarsa hiçbir şey yapmıyorlar demektir. Yani yumurtayı kırmayı bilmeyen insanlar var, duydum. Yani neyse, tarife gelmek gerekirse. dört tane ya da beş tane sivri domates ince ince doğruyorsunuz, bir kenara alıyorsunuz. Sonra bir tane soğan. Ben soğanla yapıyorum. Kimleri yapmıyor. Tercih meselesi. Bir tane ya da iki tane de e, şey biber, sivri biber yakan olacak ki lezzetli olsun diye. Lezzeti zaten yakanda. Neyse, soğanları tencereye alıyoruz. Üzerine, üzerine de bir yemek kaşığı tereyağı ve dört göre gezdiriyoruz sızma zeytinyağı ya da ayçiçek yağını. Güzel bir böyle karıştırıyoruz pembiş olana kadar. Olduktan sonra üzerine domatesleri ekliyoruz. Biberleri sonradan ekliyoruz ki hani kötü bir görüntü olmasın, diri kalsın diye. Sonra bunları güzel bir on beş yirmi dakika karıştırarak pişiriyoruz. Böyle yumuşayana kadar. Yumuşadıktan sonra doğradığımız biberleri ekliyoruz. Ettikten sonra biraz daha beş dakika daha, gördüğünüz gibi beş dakika daha pişiriyoruz. Piştikten yumurtaları kırıyoruz. Gerçekten çok lezzetli. O kadar lezzetli ve bir şeker kaşığı da tuz. Enfes oluyor. Yedikçe yesin. Beni takip edin. Beğeni tuşuna basmayı unutmayınız.